Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. İlk on birler. Adana Demirspor. Murik, Kaan, Tayyip, Rassol, Swanson, Sinan Kurt, Gökhan İnler, Belhanda, Cestero, Akintola, Balotelli. Fenerbahçe, Altay, Tisserand, Szalai, Novak, Gustavo, Zajise, Ferdi, Osayi Samuel, İrfan Can, Mesut, Samatta. otuz üçüncü dakikada topla buluşan Cestero'nun sol çaprazdan şutunda Meşin yuvarlak direkten oyun alanına geri döndü. kırk üçüncü dakikada Belhanda'nın kullandığı köşe atışında ceza sahası içinde Akintola'nın gelişine vuruşunda top kaleci Altay'da kaldı. kırk beş artı birinci dakikada orta sahada topla buluşan Balotelli'nin şık vuruşunda, kaleci Altay köşeye giden topu aynı güzellikte çeldi. Sol çaprazdan ceza sahasına sokulan İrfan Can'ın içeriye çevirdiği topa Mesut Özil dokundu ve topu ağlara gönderdi. Gol Mesut Özil. kırk altı, Altay kurtardı. Akintola'nın içeriye çevirdiği topa Balotelli yakın mesafeden sert vurdu. Altay gole izin vermedi. kırk altı, Samatta oyundan çıktı, Serdar Dursun oyuna girdi. Mbwana Samatta Serdar Dursun.